Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çantalarda kullanabileceğiniz makrome ipten yapmış olduğum çanta sapı, yani kordon yapımını anlatacağım. Güzel, böyle tok, kalın bir çanta sapı. İç kısmı, arka kısmı ve ön kısmı farklı. İç kısmı ters örgü gibi, ön yüzü de düz örgü gibi. Şimdi bunun en güzel yanı, bu sapın en güzel yanı, bakın şöyle kalın ve esnek olması. Çok kolay örülen bir çanta sapı. Hemen nasıl başladığımızı bir görelim. 2 milim kalınlığında makrome ipim var. %85 pamuk makrome ipim. 4,5 numara tığım var. Ben bu çanta sapını ördüğüm bir makrome çantada kullanacağım. Ayrıca çanta videolarında da bunun linkini koyarak nasıl yapıldığını buradan bakabilirsiniz. Şu şekilde aparatım var. Aparatımı ipimin ucunu şöyle tutarak tığımla şöyle dolayarak başlıyorum. Bakın buraya bir sık iğne yap. Yine devam ediyorum. İpimi de gizliyorum bu arada. Bir sık iğne daha. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane aparatımın içine sık iğne yapıyorum. 7. Bakın şuradan başladım. 7 tane sık iğne yaptım. Şöyle ipimi de sıkılaştırıyorum. Başlangıç ipimi. Şimdi döndüm. Bakın şuradan döndüm. Döndükten sonra bakın şuradan başlıyorum. Hemen dibinden değil de, şurada dipten değil de bir sonrakinden 1, diğer tepeden yanındakinden 2, ilmek alıp tığımda bırakıyorum. 3, 4, bir de baştaki ilmeğim var 5. Bir tane de hemen şu köşeden alıyorum bir ilmek. 6 tane ilmek aldım. Tığımda 6 ilmeğim var. Bakın şimdi ipimi tığıma doluyorum. İlkinden çıkardım. Doladım. İkinci ilmekten doladım. Üçüncü ilmeğin içinden çıkardım. Doladım. Dördüncü ilmek doladım. Beşinci ilmek doladım. Altıncı ilmeğimden çektim. İkinci sıram hazır. Şimdi bundan sonraki sıralarda bakın arkadaşlar. Tığımda ilmeğim var. Şimdi şuralarda bakın ilmekler var. Şöyle açayım. İlmekler var. Şimdi dönüyorum. Bakın şu ilmeğin şurada içinden arkadan ipimi aldım. Tığımda kaldı. Bir sonraki ilmeğin yine bakın şu ilmek bir ucu üstte bir ucu altta, içinden geçiyorum. Aldım. Tığımda. Bir sonraki bakın yine içinden geçtim, aldım, tığımda. Bir sonraki yine tığımla ipimi çektim, tığımda bıraktım. Şu aradan çekiyorum. Ve son ilmeğimde bakın son ilmeğimde şu bir kat, bir de onun altındaki şu iki kattan alıp çekiyorum. Tekrar son ilmeği gösterelim. Sonda bakın yine şu ilmeğin içine giriyorum. Ama aynı zamanda şu kenardaki katın içine de girerek 6. ilmeğimi aldım. Yine 2, 4, 6 tane tığda ilmeğim var. Yine ipimi doladım. İlk ilmeğimden çektim. Doladım. İkinci ilmeğimden çıkardım. Doladım. 3 sırayla. Doladım. 4, doladım. 5, doladım. 6. Yine geri dönüyorum. Bakın şu ilmekleri göstermek istiyorum şöyle. Bakın. Şunların içine batıyorum. En kenardaki. Burada da arkada da şu aradan çıkartıyorum. Bakın döndüm. Şu ilk ilmeğimin içinden battım. Aradan çıktı tığ. İpimi doladım, çektim. Bir ilmek aldım. Yine araya battım, ilmeğin arasına çektim. 2. Yine şu ilmeğin bakın iki ipinin arasından, şu iki sıra arasından arkadan çıktım, çektim.
Yine yanındakinden çektim, başlangıç ilmeğimle 5 oldu. Son 6. ilmeğimi bakın son şu iki ilmek arasına giriyorum ama aynı zamanda şu kenardaki ilmek, bakın şurada şu oluşacak. Buradan çekiyorum. Kenarımı düzgün götürebilmek için. Bakın bu da düzgün gidiyor. Şimdi ipimi doladım, ilk ilmeğimden çektim. Doladım, ikinci ilmeğimden çektim. Doladım, üçüncü ilmeğimden çektim. Doladım, 4'ten çektim. Doladım, 5'ten çektim. Doladım, 6'dan çektim. Çok basit bir çanta sapı kordon, ip kordon yapımı. Bakın yine geriye dönüyorum. Şu iki ilmek arasında ve iki sıra arasından çıktım, ilmeğimi çektim. Battım, çıktım, ilmeğimi aldım. Battım, çıktım, ilmeğimi aldım. Battım, çıktım, ilmeğimi aldım. Ve son ilmeğimi tekrar söylüyorum. İki ilmek ip arasına battım. Bir de kenarda şu ilmeğin altına girdim, çektim. Şimdi geri dönüyorum. İpimi doladım, çektim. İpimi doladım, çektim. Doladım, çektim. Doladım, çektim. Sırayla ilmekleri birer birer içinden sık iğne, geriye doğru sık iğne yaparak gidiyorum. İlerledikçe bakın bu ilmekler netleşiyor. Battım, bir ilmek aldım. Bir sonrakinin içinden ilmeğimi battım, bir ilmek aldım, 3 oldu. Battım, bir ilmek aldım, 4 oldu. Bir sonraki ilmeğim şu, battım aradan, 5 oldu. Ve son ilmeğim kenar ilmeğimin şu iki ipimin arasına battım, aldım. Tekrar geriye dönüyorum. İpimi doladım, ilk ilmeğimden çıkardım tığımı. Doladım, ikinci ilmeğimden geriye doğru çekiyorum. Doladım, üçüncü ilmeğimden çıktım. Doladım, dördüncü ilmeğim, doladım, beşinci ilmeğimden çıktım, doladım, altıncı ilmeğimden çıktım. Şimdi 6 ilmek örebilmek için altta başlangıçta 7 sık iğne yapıyoruz. Eğer 5 ilmekten örmek isterseniz 6 sık iğne ile başlıyorsunuz. Bu şekilde bir sıra ilmek çıkararak bir sıra ilmekleri geriye doğru sık iğne ile örerek devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde istediğimiz uzunluğa geldiğimiz zaman bakın Çanta sapını istediğimiz uzunluğa getirdiğimizde ben şu anda 80 santimetre civarında ördüm. Diğer aparata ekleme yapacağız. Şimdi bir sıra daha örelim eklemeyi yapmadan bakın. Dönüyorum geriye. Şu ilmeğimin arasından battım, bir ilmek aldım. Bir sonraki ilmeğimin arasından battım, bir ilmek aldım. Battım, bir ilmek aldım. Battım, bir ilmek aldım. Son aradan battım, bir ilmek aldım. Şimdi sırayla ipimi doladım, ilk ilmeğimden çıkardım tığımı. İpimi doladım, ikinci ilmekten çıktım, doladım. Üçüncü ilmeğin içinden çektim, doladım 4, doladım 5 ve doladım 6. ilmeğin içinden çıktım. Şimdi son sırada nasıl yapıyoruz? Bakın yine geri dönüyorum. İlmeğimin içinden battım, bir ilmek aldım. Sık iğne ile kapattım. Bir sonraki ilmeğin içine battım, ilmeğimi aldım, sık iğne ile kapattım. Sıradakinin içinden ilmeğimi aldım, sık iğne ile kapattım. İlmeğimi aldım, sık iğne ile o ilmeğimi de kapattım. Ve son olarak kenardan şu ilmeğimi aldım, sık iğne ile kapattım. Bakın son sıramı da ördüm. Şimdi bunu ördükten sonra yeterli ip bırakarak ipimi kesiyorum ve karşıdaki aparatımı, sapımın bu ucunu da dikeceğim. Yeterince uzun ip bırakarak ipimi kestim. Şimdi ilmeğim burada. Yine aparatımı elime alıyorum. Sapın etrafında şu ilmeğimi genişlettim. İpimi kestim, ipimi şu metalin içinden geçiriyorum ve ilk bağlantıyı şu ipimin içinden geçirerek yapıyorum. Bakın ilk bağlantıyı yaptım. Şimdi bu ipimi şöyle yine doladım metalime. Bir sonraki tepeden batarak ipimi çektim. Yine şöyle Metalimin içinden geçiriyorum. Yine bakın aynı tepeden ipimi bir daha geçirdim. Yine metalin içinden ipimi geçirdim. Bu sefer bir sonraki üçüncü tepeden şöyle tığ yardımıyla çekiyorum. Çektim. Yine karşı taraf metalime dolamak için karşıdan aldım. Yine aynı tepeden bakın bir daha çekiyorum ipimi. Yani tepelerden iki sefer ipimi geçirmiş oluyorum. Bakın aynı dikişi başlangıçtakini sağlamış oluyoruz. Şöyle ipi aldım. Yine tığımla bir sonraki tepeme battım. İpimi oradan geçirdim. Yine tekrar buradan ipimi doladım. Bu tepede de bir daha batarak ipimi aldım. Tekrar bu metale doladım. Şimdi son tepeye geldim. Son tepemin içinden de ipimi bir sefer geçirdim. Yine metalime doladım. Şuradan tığımı battım ve tek ikinci kez aynı yere batarak ipimi arka yüze çektim. Bakın çanta sapımın diğer ucunu da buraya monte ettik. Aynı şekilde ikişerli, bakın burada ikişerli iplerimiz, burada da ikişerli şeklinde devam ediyor. Şu son kısmından bir daha batalım, tek kalmış. Arka yüze tekrar çektik. Bu ilmekten de iki kez geçirmiş olduk. Şimdi arka yüzde ipimizi şu kenara bir kere bağlayarak sağlamlaştırıyorum.
İlk ilmeğinin ipinin içinden şöyle ipimi geçirip sağlamlaştırdım. Daha sonra da şu alt sıradaki iplerin arasından geçirerek ipimi yürütüyorum. Şuraya sıranın kenarına kadar çektim, kesiyorum. Şu başlangıçtaki ipimi de, ilk baştaki ipimi de şöyle arka yüzden düğüm attım, sağlamlaştırdım. Şu ilmeklerin arasından çekiyorum. Onun da fazlalığını kesiyorum. Evet arkadaşlar, çanta kordonumuz, sapımız hazır. Bakın. Bu çok sağlam, hafif esnek, böyle sıkı tok bir çanta kordonu. Umarım modelimi, çanta sapı modelimi beğenmişsinizdir. Bugünkü videom bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.